Eski profesyonel futbolcumuz, kalecimiz diyelim. Kalecimiz Polat şu anda kaleci yetiştiriyor. Ya da kaleci yetiştiriyor.
Aynen aynen. Bochum'dayım işte.
Ben gelsem benden daha bir şey çıkmaz herhalde.
<laughs> Vallahi işte yoğun geçiyor Zeki abi ya gerçekten yani.
Yok, yok. Her gün orada mısın?
Aşağı yukarı her gün idman yaptırıyorum. dokuz ile on dokuz yaşında çocuk. Hani her yaş grubunu yapıyorum şu an orada. Ee, Türk bir tane var.
Hepsi Alman mı? He. İş var mı?
on iki yaşında iyi. Potansiyeli çok var.
Hadi.
Ee, bir de on dört yaşında bir çocuk var. O da yarı Türk yarı Alman. Onda da bir potansiyel var.
Yarım, yarı Türk, yarı Alman. Anası mı Alman?
Aynen aynen.
Annesi Alman. Babası Türk mü?
<laughs> Aynen aynen.
Ha, Türk o, Türk.
Türk tamam.
O Türk, Türk.
Yani e, yani şöyle diyeyim yani Bochum filozofisi altyapıda işlemiş diyorum. Yani yukarıda ne çalışıyorsa altyapıda biz de onu çalışıyoruz.
Hı.
Daha çok kaleci teknik yönden çalışıyoruz yani. Kaleci, kaleci öyle çalışıyoruz.
Hı.
Benim için iyi. Ben kendimle gelişiyorum bu arada yani çok e, iyi bir görevli.
Tekrar kaleye geçecek hali yok yani.
Yok yok bu saatten sonra <laughs> yani olmaz.
Kaleci antrenörü olarak.
Aynen aynen.
Kendini geliştiriyor.
Peki büyük yani kaleci antrenörlüğünün ötesinde bir düşüncem var mı? Normal teknik adam olma gibi takım yani öyle bir...
Ya olabilir yani daha yani yardımcı hocalık da
Çünkü bana göre kaleciler maçı, oyunu çok iyi okuyan insanlar. Çünkü devamlı baktığın için, hataları gördüğün için.
aynen aynen. Ya benim şimdi kaleciden geldiğim için ben şunu görüyorum.
Evet.
Türkiye'de evet kaleciye çıktı mı çıktı ama doğru çalıştırılmıyor. Ben bunu kendim de yaşadım yıllardır. Buna biz e, buna bu soru işareti gidermek istiyorum yani. Şans gelir veya gelmez. Yani şu anda çok kıymetli bir başlangıç yaptım kendi açımdan.
Anladım. Evet.
Hani Bochum'da
Bochum güzel, evet.
Evet.
gerçekten çok kıymetli bir başlangıç. Bunu sürdürmem lazım. Kendi elimde şey.
Tamam, yanındayız.
İnşallah.
Spor Avrupa olarak inşallah.
Bir de Bochum dediği gibi yani önemli. Bochum yani birinci ligde oynamış.
Evet. Evet.
Yani bir de yabancılara da iyi şey yapıyor yani. O
Daha
Ya şöyle diyeyim, ben, ilk Türk benim orada hoca olarak.
kadar Wattenscheid, Bochum.
Yani bu yani bakıyorum çevreme <laughs> hepsi Alman yani, yani Yıldıray abi de bu konuyu konuştuk Bastürk'te.
ilk Türk. Ha.
Bochum'da görüştük.
O da Wattenscheid'de yetişme biliyorum Yıldıray'da.
Aynen yani o da tebrik etti beni burada. Hani dedi
Hmm.
Onda.
bir Türk olarak oraya girmek zor dedi.
Ha, o da orada oynadı.
Ya şimdi o da yıllar oynadığım için de o büyük avantaj yani. Oradan oranın altyapısına yetiştiğim için de.
Evet.
O yüzden böyle bir kıymetli bir görev geldi yani. İnşallah ileriye taşırım yani.
Evet.